Mikrobiyatası birbirine benzeyen insanlar daha kolay anlaşır mı?
Hem daha kolay anlaşır hem de daha uzun yaşamasında ya da daha kısa yaşamasında mutlak etkisi var. Üç neslin bir arada olması insanları uzun yaşatıyor.
Paket üzerinden alınıyor kemoterapiler. Sizce burada esas verilen paketin tamamlanması mı olmalıdır?
Mutlaka kişiselleştirilmiş bir tedavi yöntemi belirlenmeli. Bazen o kadar çok ifrata kaçılıyor ki o kişi ne yazık ki kanserden değil yapılan kemoterapiden ölüyor.
Kişi ölmeye kendi mi karar veriyor hocam?
Kendi karar veriyor.
Ve hücreye bunu mu fısıldıyor?
Evet.
Güne hiçbir şey yemeden iki üç kahveyle başlayan insan kendine ne yapmış olur?
Günlük tüketilen kahve ile melatonin düzeyi arasında bir bağlantı var. Melatonin düzeyi ile de kanser arasında bağlantı var. Melatonin düzeyiniz düşükse daha çok kanserle karşı karşıyasınız. Eğer sigara içiyorsanız, alkol varsa, gece uyumuyorsanız, hareket etmiyorsanız, sedanter yaşıyorsanız, kötü besleniyorsanız tabii ki cildiniz de erken kırışır, daha çok hastalıklara maruz kalırsınız. Ee, yani bu geni aktif hale getirip getirmemek bizim elimizde. Yani o kitaplıktan o hastalığı oluşturacak olan geni aktif hale getirmek. Onun için cildimiz de aslında bizim beslenmemiz, hareketliliğimiz, uykularımız ama bunların ötesinde bir şey söyleyeceğim. Sizin hayata bakış açınız, hayatta neden var olduğunuzun cevabını doğru vermeniz. Bunları bunları doğru verebildiğimiz, yapabildiğimiz ölçüde aslında sağlıklıyız. E, ya da bir başka faktör, etrafınızdaki insanlar. Belki ben e, daha iyi ve sağlıklı görünüyorsam bu sadece benle değil, etrafımdaki insanlarla da ilgilidir. Sevdiğiniz, birlikte olmaktan mutlu olduğunuz insanlarla beraberseniz daha iyi gözükürsünüz, daha sağlıklı olursunuz. Ama etrafınızda enerjinizi düşüren, size değersizlik hissi yaşatan insanlarla beraberseniz işte o zaman cildinizde çöker, kendinize daha erken yaşlanırsınız. Onun için e, insan denen varlık çok değerli, çok kıymetli.
Peki hocam, bu etrafımızdakilerin altını bu kadar büyük harfle, büyük çizgilerle çizmenizin nedeni sadece psikolojik kısmı mı? Zira başta konuştuğumuz bağırsak sağlığında mikrobiyatayı çok yakından takip ettiğinizi ve bu konuda uzmanlaştığınızı çok iyi biliyoruz.
Evet,
Burada bir mikrobiyata bakteri alışverişi de var mı birlikte yaşadığımız insanlarla?
muhakkak. Mutlu, keyifli insanlarla beraberseniz onların e, mikrobiyatasını da paylaşıyorsunuz. Sarıldığınız zaman, öpüştüğünüz zaman bunların hepsi aynı ortamda bulunan, aynı yerde yaşayan insanların mikrobiyatası birbirine daha çok benzer.
Mikrobiyatası birbirine benzeyen insanlar daha kolay anlaşır mı?
Hem daha kolay anlaşır hem de daha uzun yaşamasında ya da daha kısa yaşamasında mutlak etkisi var.
Yani onun için artık fekal transplantasyon dediğimiz bir olay var. Yani başka sağlıklı bir insanın gaytasının, e, bağırsaklarındaki içeriğin e, başka birisine nakledilmesi. Bununla ilgili e, günümüzde artık tedavi olarak kullanılıyor. Hiç e, kimin aklına gelirdi birisinin dışkısının başka birisine iyileştirme için e, verilebilmesi?
İleri seviye kanser hastalarında güzel sonuçlar alındığına dair bilgiler var hocam.
Sadece kanser değil, otoimmün hastalıklarda, şunda bunda artık bugün e, hastalıkların oluşumunda, tedavisinde mikrobiyatamız, bağırsaklarımızın içeriği e, belirleyici bir faktör ve bu anlamda da hastalıkların tedavisinde, iyileşmesinde de endikasyonu yeri ve gereği olduğunda sağlıklı birisinin mikrobiyatasının başkasıyla paylaşılması e, iyileştirici bir özellik taşıyor. Tabii ki e, şartları, koşulları e, doğru yapmak kaydıyla. Öncelikle kronolojik yaşa göre genç ya da yaşlı neye diyoruz? kırk beş yaşına kadar herkes genç. kırk beş ile altmış dört yaş arasını biz orta yaşlı kabul ediyoruz. altmış beş ile yetmiş dört, altmış beş ile seksen beş yaş arası yaşlı. Ama biz bunu da üçe bölüyoruz. altmış dört ile yetmiş beş yaş arası genç yaşlı ya da çıtır yaşlı diyebiliriz. yetmiş beş ile seksen dört yaş arası orta yaşlı ama seksen beş yaş üzeri ileri yaşlı diyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Esas önemli olan bu kronolojik yaş değil. Biyolojik yaş ölçümleri var. Bunu e, telomer ölçümleriyle, epigenetik e, analizlerle kişilerin biyolojik yaşını tespit ediyoruz. Ya da bizim bazı ölçümlerimiz var. Hücredeki oksidasyon seviyesine göre e, biyolojik yaşını ölçüyoruz. A G E ölçümleriyle cildimizden ya da gözden ya da e, H R V dediğimiz bir takım kalp atım hızı değişikliklerine bağlı olarak yapılan e, yapay zeka ile yapılan e, biyolojik yaş ölçümleri. Esas önemli olan bu. Ben kendi kliniğimde bu biyolojik yaş ölçümlerini yapıyorum ve buna göre baktığım zaman kişi geliyor, takvim yaşı bakıyorsunuz altmış ama biyolojik yaşına bakıyorsunuz ki kırk. Çok uzun yaşayanlar, yani e, yüz yaşın üzerinde yirmi dört bin beş yüz kişinin olduğu Japonya'da bir Okinawa adası var. Ve bunlarla ilgili bakmışlar, hiçbirisinin öyle e, uzun yaşayayım diye bir hedefi, amacı yok. Ama o kadar uzun yaşıyorlar. Bakmışlar neden bunlar bu kadar uzun yaşıyor? Hayata ilişkin hiçbir şekilde böyle hedefleri yok ve hayattan keyif alıyorlar.
Birlikte yaşama şeyi var. E, hep toplu olarak, yani sabah kahvaltılarını, akşam yemek, e, yemeklerini yerken hep bir aradalar. Mesela Akdeniz mutfağı diyoruz değil mi? İtalya. E, bunun şey tipik örneklerinden bir tanesi. İtalya'da işte o Akdeniz mutfağının özelliği oradaki zeytin, zeytinyağı, yeşillikler mi?
Uzun masa mı?
Yoksa üç neslin bir arada orada olması mı? Torunlar, anne, baba, dede, nine bir arada olduğu bir e, ortam mı? Bence o bir arada olma. Ama bana sorarsanız üç neslin bir arada olması insanları uzun yaşatıyor.
Üç nesil bir arada yemek yerken ben belli hormonları salgıladığım için mi şifai etki alıyorum hocam? Oradaki farkı yaratan ve aslında gıdaları bile domine eden güç nedir?
Güç nedir? Orada dedenin ya da ninenin torunlarının gözüne bakması. Torunun gelişimindeki hissettiği, ona hissettirilen şey. Torunu geldiği zaman dedesine ya da ninesine sarılması ya da çocuğun babasına, babanın çocuğuna, annenin çocuğuna sarılması. İşte o sarılma duygusu, hep söylüyorum bunu. Fırsat buldukça birbirinize sarılın. Sarılmak kadar bizi iyileştirecek bir şey yok. Yani e, oksitosin hormonunu salgılatıyoruz ki oksitosin bilinen güçlü bir antioksidandır.
Sarılmayla salgılanıyor.
Sarılmayla. Evet. Sarıldığımız zaman e, bu oksitosin hormonu salgılanır ve oksitosin salgılanınca da bizim dehidroepiandrostenedion dediğimiz D H E A hormonumuz var. Tıpta yaşlılık hormonu diye geçer. Doğduğumuz zaman yüksektir, yaşla beraber gittikçe azalır. Ona bakarak D H E A düşükse artık yaşlanmışız demektir. Onu yükselten şey işte sarılmaktır. Hayata ilişkin bir takım hedeflerinizin ve amacınızın olmasıdır. Bunu kaybettiğiniz zaman D H E A düşer. Yaşlı karı koca çift gelir, birisi hastadır. O öldükten sonra geride kalan çok fazla yaşamaz. Neden? Hayata ilişkin hedefleri bitmiştir artık. Mevlana ile ilgili bir şey anlatılır. Kitabıma da almıştım onu. Birisi hastalanmış ve ölüm korkusuyla Mevlana'ya geliyor. Mevlana da diyor ki ona, o telaşı görüyor. Telaşlanma diyor. Hastalandığın için değil, doğduğun için öleceksin. Yani doğduk ve hepimiz öleceğiz. Hastalık yok, kalp krizi, yok kanser, yok şu, yok bu. Bir şey sebep olacak bunlar. Doğduysak mutlaka öleceğiz. Onun için bu felsefeyle hayata bakmak ve e, yaşantıyı da buna göre dizayn etmek gerekiyor. Yani e, ama böyle bir biyolojik ömrümüz varsa bunu kısaltan bizim yanlış yaşama biçimlerimiz.
Peki hocam, yaşam ömrünün kara kutusu telomer.
O konuda da bilgi almak isterim sizden.
Evet.
Zira beslenme ile telomerin sağlığını muhafaza etmek, eğer mümkünse e, uzunluğunu daha da uzatmak mümkün mü? Yoksa telomer uzunluğu bir kader midir kişi için?
Yok. Telomeri e, biz e, uzatabiliriz de kısaltabiliriz de. Yani evet, e, eğer ki sigara içiyorsanız, çok stres ve kaygı içerisindeyseniz, kendinize, etrafınızla ilgili pişmanlıklarınız, affedemedikleriniz, öfkeleriniz varsa, uyku problemleri yaşıyorsanız, yani gece on on bir olduğu halde hala yatmamışsanız, tabii ki kötü besleniyorsanız, yüksek glisemik indeksi besinler yiyorsanız, çok çeşitli tabii ki, o zaman telomeriniz elbette ki kısalacaktır.
Kader değil.
Ama kendinizi öfkeyle, pişmanlıklarla, affedememekle değil de etrafınıza, kendinize hep sevgiyle yanaşıyorsanız, işte o zaman kendi bedeninize de barışık olursunuz, diğer insanlarla ve çevrenize de barışık olursunuz. Yani bütün her şey aslında barış halinde olmakla mümkün. Günümüz modern insanını tanımlayacak olsak, günümüz modern insanı doğayla, çevreyle ve mutlak yaratanla bir çatışma halinde.
Bağını kopardı.
O bağını koparttı.
Hocam bir tıp doktoru olarak buraya kadar yaptığınız tüm konuşmalar aslında insanın psikolojik dünyası, duygu dünyası ile ilgili şeyler söylediniz.
Evet. Doğru.
Yine bir başka yayında çok kıymetli bir açıklamanız var ve diyorsunuz ki modern tıp semptomları gidermeye çalışır.
Evet.
Oysa ben o semptomların kaynağı olan nedenlerin peşindeyim.
Evet, evet.
E, peki hal böyle olunca biz garip vatandaş gömleği yanlış yerden ilikleyen bir düzenin içinde miyiz?
Ee, evet. Yani sadece siz değil, kendimi de o işin içerisine katıyorum. Ee, tıbbı bu anlamda ben e, aslına bakarsanız felsefenin bir alt dalı olarak görüyorum. Ve bu bağlamda da aslında zaman zaman üniversitelerde de yaptığım şeylerde, konuşmalarda da tıp öğrencilerinin bence ilk yıl okuması gereken ders anatomiden, fizyolojiden daha önemli felsefe okumaları gerekiyor. Neden var olduğunun sorusunun cevabını vermeden anatomi okumak, fizyoloji okumak, fizyopatoloji okumak sınıfta kalmaktır. Ya da az önce bahsettiğiniz gibi düğmeyi yanlış iliklemektir.
Hocam hastalar kendi kendilerinin de bir anlamda reçetesini yazar hale geldiler.
Evet.
Lafı nereye getireceğim? Çok duyduğumuz söylemler var. İşte glutatyon, ozon, Bir de sizin de mutlaka sık rastladığınız ve belki de yaptığınız bir durum, ay biraz burnum aktı, gideyim de bir serum bağlatayım. Bu yaklaşımlar sizin için ne ifade ediyor? Önerebileceğiniz yöntemler midir? Evet, hastanelerin bu kadar çok olması, seçeneklerin bu kadar fazla olması, e, gribal enfeksiyon geçiren birinin hemen serum taktırmaya gitmesi hekim olarak yanında durduğunuz bir çözüm mü?
Şimdi günümüzde her geçen gün yeni bir takım popülist bir takım şeyler gelişiyor. Bu dediğiniz şeyle ben çok karşılaşıyorum. Ozon için geliyor, glutatyon için geliyor, C vitamini alayım diyor. Öncelikle ihtiyaç, kokteyl.
Kokteyl var bir de hocam.
Ee, öncelikle ihtiyacı var mı? Ee, ihtiyacı varsa bunları yapmak gerekiyor. Ee, yine son yıllarda popüler olan şeylerden bir tanesi glutatyon. Glutatyon niye popüler? Çünkü glutatyon bildiğimiz en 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 önemli antioksidandır. Gerçekten vücudun en önemli antioksidanı, bu anlamda antioksidanların da patronu olduğunu söyleyebiliriz. Ee, kendisi antioksidan olduğu kadar başka diğer antioksidanların sentezini de sağlar. Ama kişide eğer ki bir oksidatif stres durumu söz konusu değilse o kişiye antioksidan olarak glutatyon vermenin çok fazla bir anlamı yoktur. Zira o verdiğimiz glutatyon on beş yirmi dakika içerisinde o oksidanları nötralize ettikten sonrasında e, çözülecektir. Glutatyon dediğim şey üç amino asitten oluşuyor. Glisin, sistein, glutamin. E, ha, evet, on beş yirmi dakika içerisinde şey yapıyor ama bu amino asitler parçalanıyor. Bunlar tekrardan karaciğerde yeniden glutatyona dönüşüyor. Yani o kişiye bu amino asitleri de birlikte vermiş oluyorsunuz. Evet, faydası var mı? Var. Ama e, faydası var diye endikasyonu olmayan bir kişide uygulanmalı mı? Bana göre yanlış. Aynı zamanda e, vücudumuzda bazen öyle bir şey söz konusudur ki kanser ve bu kanserle ilgili belli tedavi alıyorsa, örneğin kemoterapi alıyorsa, kemoterapötikler o kanser hücrelerinde oksidan bir etki yaratarak tümör hücresini öldürür. Biz o kişiye, oksidan bir tedavi alan kişiye glutatyonu verdiğimiz zaman o kemoterapötiğin etkisini ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Kemoterapötikle de kişiyi olumsuza, negatife doğru da kaydırabiliyoruz.
Şimdi izin verirseniz tam o soruyu sormak isterim hocam. Tüm dünyanın tartıştığı bir konu, kanserin bu kadar çok yaygınlaşmasına bağlı olarak kemoterapi yolu denenmeli mi, denenmemeli mi? Ama ben soruyu izin verirseniz şöyle sormak isterim. Malum paket üzerinden alınıyor kemoterapiler ve hasta dört seans, beş seans gidiyor, olduğundan çok daha kötü etkilerle paketi bitirmek üzere devamlılık sağlıyor.
Evet.
Sizce burada esas verilen paketin tamamlanması mı olmalıdır?
Şimdi yıllardır bu konularda çalışan bir hekimim ve mutlaka ve mutlaka kemoterapide olduğu kadar diğer şeylerde de hepsinde mutlaka kişiselleştirilmiş bir tedavi yöntemi belirlenmeli. Bir. İkincisi, belli başlı bir takım kanser türlerinde e, uygulanan kemoterapötikler yarar zarar dengesine göre doktor bu anlamda bunu şey yapıyor. Ama bunun da bir çılgınlığını görüyoruz. Bazen o kadar çok ifrata kaçılıyor ki artık o kişi ne yazık ki bazen kanserden değil yapılan kemoterapiden ölüyor. Ee, bu anlamda burada doğru bir şey uygulanması gerekiyor ve bu doğrulukla beraber biz integratif onkolojik uygulamalar yapıyoruz. Ne gibi? Şimdi az önce bahsettiğiniz ozondan bahsettiniz, C vitamininden bahsettiniz. Bunlar düşük dozda antioksidandır. Ve bu antioksidan e, tedaviler bir kişinin daha sağlıklı olması için gerekliyken kanser olan bir hastada, kemoterapi gören bir hastada düşük doz C vitamini, düşük doz e, ozon e, hastaya zarar verebilir. Dolayısıyla bu tür kişilerde bu uygulamalar yanlışken bu ozon ya da yüksek doz ozon ve yüksek doz C vitamini tedavileri dozu arttırdığınız zaman oksidan bir seviyeye ulaştığı için artık kişilerde kemoterapötikle beraber onun oksidan etkisini arttırıcı etki göstermeye başlar. Bu konular benim Murat Balanlı'nın fikri değil. Bu konular artık PubMed'de dünya çapında çok önemli bilimsel şeylerde yapılan, çalışılan yayınlardır.
Yani kimisini şifa olup iyileştirirken kimisinde tam tersi tepebilir.
Evet. Evet. Mutlaka onun için kişiye özel olarak belirlenmeli. Hem kişiye özel hem o hastalığın o kansere dönük olarak yapılabilecek tedaviler. Onun için rastgele ben yaptım, iyi oldu, şu iyileşti. Ya şu kişiye biz yüksek doz C vitamini tedavisi uyguladık, işte kanseri iyileşti. Evet, bizim hastalarımızda var mı? Var. Ama bunu bir kişiye yönelik olarak yapılanla çıkıp da bu bunu iyileştirir demek doğru değil.
Artık şu güzel haberleri de çok alıyoruz. İşte tıbbın, hekimlerin kategorize ettiği birinci evre, üçüncü evre, dördüncü evre. Dördüncü evreden dönen o kadar çok hasta var ki e, bu güzel haberi bizim alıyor olmamızdaki hangi gelişme, neye borçluyuz biz?
Evet. Burada şunu çok, şimdiye kadarki hasta tecrübemde ben onu görüyorum. Hedefini, amacını ve umudunu kaybetmiş bir hastaya yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Kişi Bu süreç içerisinde kendisini iyileşmenin bir parçası olarak gördüğünde bedenine iyileştirici impulsları göndermeye başlıyor. İnanması lazım. Ama bu anlamda ümitsizlik sadece bir duygu değil, kişinin kendi bedenine, kendi hücrelerine fısıldadığı çok kötü bir şey. Ve bu kişiyi bitiren, aslında ölüme yaklaştıran en önemli şey bu, ümitsizlik.
Neyi fısıldıyor hocam?
Neyi fısıldıyor?
Ümitsizlikle hücrelerine.
Ben bu şöyle bir şey. Aslında korku, ümitsizlik insanın immün sistemini, bağışıklığını en çok zayıflatan duygu. Bizim bedenimizi, sağlığımızı iyileştiren en önemli şeylerden bir tanesi şükür. İyileşmek demek şükürle gerçekleşir. Uyku kitabında da bahsediyorum. Yatmadan önce ve yat, e, sabah kalktıktan sonra en önemli ritüel bu.
Kahve.
Hayır, şükür.
<laughs> Biliyorum, dikkat çeksin diye söyledim hocam.
<laughs> Evet, kahve.
Niçin bu kadar ters köşe ve dikkat çekici bir söylemle girdim? O kadar yaygın ki bundan on yıl önce ülkedeki kahve dükkanlarının sayısının bu kadar artacağı söylense iş yapmaz derdik.
Evet.
Biz çaycı bir toplum olduğumuzu sanırken her yer kahve dükkanı. Ve şunu çok duyuyoruz, yavaş yavaş uyku uyuyamamaya geliyorum. Sabah kahvemi içmeden güne başlayamıyorum. Sizin kahvaltı ile ilgili görüşlerinizi daha önceden biliyoruz. Kahvaltı yapmayın diyorsunuz ama bunun için de kahve için var mı? Güne hiçbir şey yemeden iki üç kahveyle başlayan insan kendine ne yapmış olur?
Günlük tüketilen kahve ile melatonin düzeyi arasında bir bağlantı var. Bilimsel çalışmalar bunu gösteriyor. Melatonin düzeyi ile de kanser arasında bağlantı var. Yine bilimsel çalışma. Melatonin düzeyiniz düşükse daha çok kanserle karşı karşıyasınız. Ee, ancak bir şeyi o kadar çok fazla kötülemek, övmek de yanlış bana göre. Ee, kahve ile ilgili çok göklere çıkartmak da yanlış. Ee, günümüzde dediğinizin farkındayım. Çok fazla artık e, kahvecileri e, yapılıyor. Bu kadar çok kahve tüketilmesini kesinlikle ben sağlıklı bulmuyorum. Ee, kahve tüketilebilir mi? Yine kişiye göre. Yani bazı insanlar vardır. Ee, kahve içtikleri zaman gece uyuyamazlar. Bazı insanlar da vardır, hiçbir şey yapmaz. Orada kahve Metabolize eden enzimlerle ilgili olarak kişiye göre değişir. Eğer ki bu anlamda kahvenin metabolize edilmesinde sorun yaşayan bir metabolizmaya sahipseniz kahveyi az tüketmenizi ya da hiç tüketmemenizi öneririm.
Vücut sinyal mi veriyordur, alma beni diye.
Aynen öyle sinyal veriyor. Ee, ama kahve de içerdikleriyle e, antioksidan bir özelliği de var. Ve bu anlamda güne başlamada onun yarattığı etkiyle dikkat ve odaklanmayı arttırıcı etkisi var kafeinden dolayı. Ben mesela bazen hastalarıma e, kahvaltıyla ilgili olarak sabahı böyle bir kahve, hatta kurşun geçirmez kahve diyoruz. Kahve yapıldığı zaman içerisine biraz Hindistan cevizi yağı katmak. Onu kattığınız zaman e, artık açlık duygusu ortadan kalkıyor ve üç beş saat daha aç geçirebiliyorsunuz.
Sizin sabah kahvaltı öncesi tercih ritüelinizde var mı Hindistan cevizi yağlı kahve?
Var. Ee, her zaman Hindistan cevizi yağlı değil ama kahve şeyi var.
Tabii ki şekersiz.
Ee, şey, mutlaka.
Bir tane mi içersiniz?
Ee, genelde bir tane içmek bana yetiyor. Evet.
Az önce hücre düzeyindeki haberleşmeden bahsettiniz.
Güzel.
Kapanışı o mutlak sonla yapalım isterseniz hocam. Oradaki açıklamanızla biz şuraya gelmiş oluyor muyuz? Kişi aslında yaşamdan vazgeçtiğinde bunun bilgisini hücrelerine veriyor ve kendi ölümünün kapısını da kendi mi açıyor? İleri giden bir soru sormadım umarım.
O Aynen öyle. Ee, zaten e, sorunuz cevabın kendinde içeriyor.
Kişi ölmeye kendi mi karar veriyor hocam?
Biz kendi karar veriyor.
Ve hücreye bunu mu fısıldıyor?
Evet. Yani bu anlamda e, hastalanmaya da e, ölüme de e, biz kendimiz şey yapıyoruz. Zira insan, az önce dediğim mutlak varlığın, şafi sıfatı alan varlığın bir yeryüzündeki tecellisi. Yani insanda şifa e, potansiyeli var. E, biz bu şifa potansiyelini e, yok saydığımız zaman, evet, kendi bedenimize e, şifayı değil de hastalığı ve ölümü fısıldadığımız zaman işte o zaman şey yapıyoruz. Bakın, Selçuklu dönemindeki sağlık e, yerlerinin, beldelerinin ismi neydi?
Şifahane.
Şifahane. Bugün ne? Hastahane. Hastahane ismi olumsuzluk çağrıştırıyor. Şifahane ise iyilik çağrıştırıyor. O bile şifahaneye gittiğiniz zaman bile iyileşirsiniz. Ee, bu anlamda bu çağrışımlar e, yok sayılmamalı. Günümüzde modern tıp ne yazık ki artık bir endüstriyel tıp haline dönüştü. Ve bu endüstriyel tıp İnsanların şifa bulması, iyileşmesi için değil, semptomlarının, şikayetlerinin ortadan kalkması için.
Günü kurtarmak.
Günü kurtarmak. Tansiyonu yükselmiş, ilacını verelim, tansiyon düşsün. Bunun altındaki yatan e, nedenler, kişideki vücuttaki enflamasyon, oksidatif stres, insülin direnci, toksisite, bunlar devam ediyor. O kişi o zaman bugün hipertansiyona yakalandı, ilaç verdin, kan basıncı. Yarın kanser olacak bu altta yatan nedenler varsa, o yok. Yarın beyin damarı tıkanacak ya da kalp damarı tıkanacak, kalp krizinden ölecek.
Bu nedenlere çözüm olarak getirilen tansiyon ilaçlarıyla gün kurtarılır ve oradaki yangın hafif harı söndürülürse ileride çıkabilir.
Evet.
O bir sinyal. O sinyali duymazsanız ötesi daha mı karanlık?
O bir sinyal. Kesinlikle. Yani bu şuna benziyor. Araba kullanıyorsun, araba motorundan sürekli takır takır gürültü geliyor. Sesi izole ettiniz, kulaklık taktınız, artık ses yok. Ama araba sizi bir kilometre sonra yolda bırakacak. Yani bir kişide hipertansiyon ortaya çıkmaya başlamışsa o kişide e, dam akıyor demektir. Alta kova koydunuz.
Aslında ne diyordur o vücut?
O vücut ne diyor? Hayatında diyor yolunda gitmeyen şeyler var. Yani e, kendinle olan ilişkini, diğer insanlarla olan ilişkini, bes, dolayısıyla buna bağlı olarak kendine verdiğin değer, dolayısıyla beslenmen, dolayısıyla uykuların, dolayısıyla sedanter bir yaşam, öfke kontrolün, çatışmaların, yani ne, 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 yani neyi iş yapamıyorsun, neyi çözemiyorsun?
Öfke kontrolün belki.
Bu, bu konuda insan kendine bakması gerekiyor. Ama ne yapıyoruz? Ha, bir tansiyon ilacı verdik, olayı söndürdük. Evet, artık tansiyonu yok.
elli yaş üstü tansiyon ilacı kullanmayan neredeyse yok gibi.
Neredeyse, evet. Yani şaşırmıyoruz artık, herkesin cebinde bir tane tansiyon ilacı ya da bir şeker ilacı ya da otoimmün hastalıklar çok yaygın.
Hiç şaşırmıyoruz artık.
üç dört tane bayanın cebinden bir tanesi mutlaka bir Ötrox ya da Levatron ilaç çıkıyor. Hashimoto hastası. Bizim öğrencilik dönemimizde bu kadar yoktu. Yani seksen iki yılında girdim ben Ege Tıp Enstitüsü'ne. O zamanlar Hashimoto hastası, bu hastalığı bile zor telaffuz ederdik yani. Ama evet, arkadaşlar zor.
Artikülasyonu zor bir hastalık. Hocam bu üç kitabın özetinde şu soruya ne cevap verir Murat Balanlı?
Evet.
Bir insanın kendi hayatı için yapabileceği tek bir şey seçin desek ne seçersiniz? Kendiniz için bunu yapın.
Üç tane şey söylerim. Birincisi şükredin derim.
İkincisi e, sevdiklerinize sarılın derim. Üçüncüsü de aç kalın derim. İnsan da modern tıbbın babası bu bağlamda Descartes'tir. Descartes diyor ki insan bir makinadır. Hastalık da makinanın arızalanması. Ben öyle görmüyorum. İnsan bir makina değil. İnsan fizik bedeni yanında zihinsel, duygusal ve ruhsal bir enerji bedendir. Ve iyileşme onun için bu enerji bedende gerçekleşir.
Makine olarak bakarsanız da gideceğiniz yer bellidir.
Evet, bellidir.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Uzman Doktor Murat Balanlı, iç hastalıkları uzmanı. Ah bir uyuyabilsem, Titreşim Tıbbı ve Açlık Diyeti Hay kitaptan çıktı ve hepsi kitap evlerinde var. Ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum bu çok kıymetli sohbet için.
Efendim? Ben de çok teşekkür ediyorum. Hem sorularınızı yönlendirdiğiniz şeyler bence çok kıymetli. Umarım iyi olmuştur.
Çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz.